Galatasaray'ın bulduğu gollerden önce üzülerek söylüyorum ki bazı faul pozisyonları var. Vermedi Kadir Sağlam. Ben hakemlerimizin oyuna etki etmesinden futbolcuyken de çok maalesef serzenişte olan bir futbolcuydum. Yani bırakın sahada kuvvetli olan, iyi olan, iyi futbol oynayan kazansın. Siz bir şeyleri eşitlemeye çalışmayın. İşinizi yapın.
Bugün öyle bir hakem mi vardı sana göre?
Ne zaman Trabzon öne geçse ya da farkı açma pozisyonuna girebilse, ki demiyorum ki Galatasaray'ın pozisyonu yok. Galatasaray'ın da çok pozisyonu var. Galatasaray da bir ara farkı açabilirdi. Ben şuna kızıyorum. Oyun giderken müdahale etmeyin. Siz hakemsiniz. Siz futbolun dengeleyicileri değilsiniz. Ha siz melek de değilsiniz. Tabii ki hata yapacaksınız. Ama bırakın oyuncular oynasın. Şimdi bir iki pozisyon var. Trabzonspor atağa çıkacak. 4'e 2 yakalayacak belki Yunus'tan önceki pozisyonu. Sara'dan top kapıyor. Banza şey veriyorsun. Devam ettiriyorsun. Faul vermiyorsun. Faul veriyorsun. Galatasaray bizim Trabzon'un atağını kesiyorsun.
Hata durduruyor.
Dönüyor top. Yunus şık bir şekilde alıyor topu önüne. Belki Uğurcan da o an vurmasını beklemiyor. Klas bir gol atıyor. İşte futbol yönüne baktığım zaman klas golü konuşurum. Ama pozisyonda Trabzonspor'un net bir hata öldürülüyor. Geliyorum. Yine öne geçiyor Trabzon. Ya da yine beraberliği yakalıyor. Öne geçecek pozisyonlar oluyor. Ben Nwakaeme'nin Türkiye'de oynadığından beri hiç kendini boş yere attığını görmedim. Ayağına basıyor. Yere bırakıyor kendini. Hakem oyna diyor. Bırakın kardeşim. Zaten orada 55 bin tane taraftar var. Zaten Galatasaray'ın desteği var. Sana ihtiyacı yok. Kadir Sağlam, sana ihtiyacı yok Galatasaray'ın. Zaten iyi takım. Gidip gol atabilir. Son golden önceki pozisyonu söyleyeyim sana. Net offside Batshuayi'nin pozisyonu. Sen offside'ı versen Trabzonspor duran top kullanacak. Maç 3-3. Top rakip kaleye gidecek belki. Sen offside'ı kaldıramıyorsun yan hakem. Ne oluyor pozisyon? Offside'ı kaldırmıyor. Direkten dönüyor. O heyecan yaşıyor. Top taça gidiyor. Taçtan dönüyor. Korner oluyor. Gol oluyor. Kardeşim net offside Batshuayi. Direkten dönen top net offside. Göster pozisyonu. Maç 3-3. Offside kullandı Trabzon. Maç bitti belki diğer tarafta 3-3. Sen 4-3'e attırıyorsun. Yunus'un golünde atağı kesiyorsun. 2-2 oluyor. Takımın modu düşüyor. O ara Galatasaray 2-3 tane üst üste pozisyon buluyor. Ben geçen hafta Galatasaray Sivas maçında kazandığında ne dedim? Helal olsun dedim değil mi Galatasaray?
Evet.
Futbol olarak gitti Sivasspor'u bir kişi eksik yendi. Değil mi? Sesimizi açtık mı? Helal olsun dedik yani. Ama şimdi de diyorum ki karışma kardeşim.
Sen karışma. Futbolculara karışmayın ya. Bu futbolcu oyunu. Orada alın teri var. Mücadele var. Şimdi bu kadar oyuncu sayıyoruz. Bu kadar futbola güzel şeyler veriyorlar. İki tane pozisyon var. Galatasaray sonucunda iki tane gol buluyor. Mertens uyanık bir futbolcu. Gidiyor penaltıyı alıyor.
Hı hı.
Bu senin bakış açın. Diyorsun ki Malero tekme attı. Mertens'in topa ulaşma şansı yok. Uyanık ayağını koyuyor Malero'nun önüne. Alıyor penaltıyı.
Çok akıllıca aldı ama penaltı.
Şuna geliyorum. Akıllıca alıyor, alabilir.
Penaltı ama değil mi?
Bakın yine tavsiye etmiyorum. Ben futbolcuyken de kendimi öyle yere atmazdım o tarz pozisyonlarda. Her zaman oyun gitmesinden yanayım. Ama güzel bir futbolun önüne geçilmesin. Şimdi Yunus'un yaptığı hareket köşede.
Hı hı.
Kolunu savuruyor. Tamam mı? Dün Bağ kafa vurdu Dzeko'ya. Dzeko kendini yere atmadı. Şansına kaşı patladı yani. Kaşı patlamasa Bağ kırmızı kart görmeyecek. Belki pozisyon bile açığa çıkmayacak. Tartışma sona erecekti. Şimdi Yunus yumruğu vursa net kırmızı kart olacak. Ama sıyırıyor geçiyor, Yunus da kurtuluyor. Şimdi bunları normalde konuşmak istemiyoruz. O kadar çok keyif aldım ki maçı izlerken. Ama yine çıkıyor Kadir Sağlam hakemimiz. Şimdi ben normalde her zaman futboldan yanayım. Konuşmak dahi istemiyorum. Ama zaten güçlü takım Galatasaray. Kendi sahasında oynuyor. 55 bin taraftarı var. Bu küçük nüanslar oluyor sahada. Sonra diyoruz ki tebrik ederiz, tebrik ederiz. Kardeşim kaybedersen tebrik edersin zaten. Hakkıyla kazansınlar, tebrik et. Sen karışma, müdahil olmayın maçlara.
Bugün hakem hataları Galatasaray lehine miydi diyorsun?
Hakem maçın belirli noktalarında Trabzonspor iki tane gol yedikten önceki pozisyonda hatalı. Net hatalı. Bir tanesinde yardımcı hakem hatalı. Batshuayi'nin pozisyonda offside'ı kaçırmıyor son dakikadaki pozisyonda. Bir tanesinde de Trabzonspor'un atağını kesiyor. Dönen top gidiyor, Yunus'un golü geliyor.